Hiç evlenme teklifi aldın mı?
Aldım, aldım. Sevdiğim çocuktan aldım bundan <laughs> yirmi sene önce.
Ve evlenemedin mi?
Öldü.
Öldü mü?
Ben onu düşününce hep yüzüm güler. Yani o yüzden ağlamak istemiyorum. Onu, onu düşündüğüm zaman benim yüzüm güler. Çünkü çok iyiydi. Beni çok sevdi. İlk çıktığı kızım ben onun hayatında.
Evlenme teklif ettikten sonra mı oldu?
<laughs> Evet. Bana evlenme teklifini şöyle etti. Gönlümün prensesi olur musun demişti. Ben ondan sonra hiç prenses olmadım. Ben onun kadar kimseyi sevmedim. Sevemem. Bir gün Rabbim canımı alacaksa onunla o meleği göndersin bana, o gelsin. <laughs> Giderim, giderim Nurim, gelirim yemin olsun.